Ne sendromuymuş?
Stockholm sendromu. Şimdi bu ne biliyor musun? Kaçırılan insanın kendisini kaçırana aşık olması. Böyle psikolojik bir durum yani, hastalık gibi bir şey.
Ha. Ne yani? O hani teneke peynir getiren çocuk neydi adı?
İzzet.
İzzet bizim Makbule'yi mi kaçırmış?
Kaçırmış. Anneler günü almış buradan kaçırmış. Fakat akşamına da salıvermiş. Makbule abla anlattı bana hepsini. Fakat o arada bence Makbule abla Stockholm sendromu oldu. Benim teşhisim bu.
Ay bir şey yapmış mı?
Kim?
Yani çocuk bunu kaçırdığında bir şey olmuş mu?
Neler olmuş, neler olmuş. Makbule ablayı arı sokmuş. Bu deli kaldırmış çocuğun eline bıçak batırmış.
Ha o iyi.
Ay nesi iyi bunun?
Hani yani başka bir şey olmamış değil mi?
Anne konumuz bu mu Allah aşkına? Başka bir şey olup olmaması sende. Önemli olan şimdi Makbule ablanın bir psikologla görüşmesi lazım. Kız acaba gerçekten aşık mı yoksa böyle bir rahatsızlık mı geçiriyor ya?
Ay hastalıktır o, hastalık şekerim. Ay ayılıp bayılıyordu bu Burhan'a, ne oldu birdenbire? Ay bıraksın bu derici çocuğu. Tahsin duyacak diye vallahi ödüm kopuyor.
Fakat işte psikolog kim?
Ay, o senin arkadaşın var ya hani o kız, onu çağıracağız ya.
Tamam onu çağıracağız da Makbule ablayla bak bu doktor bununla konuş desek konuşmaz ki. İşte bir arkadaşımız, akrabamız falan demek lazım. Nesteren zaten Makbule abladan alır bütün bilgileri, açar onu yani.
Ha, adı Nesteren mi?
Nesteren.
Nesteren kim?
Ee, Nesteren benim Amerika'dan bir arkadaşım, çok yakın. O bu hafta İstanbul'a geliyor, sık sık görüşeceğiz, gelecek buraya da.
Çay içen?
Aa, dur koy kızım, ben içerim. Ha, termos boş.
Kim?
E sen buna çay doldurmamışsın ki kızım.
Ö- öyle mi?
Makbule, Sacit'e söyle hazır olsun. Bugün dükkanı kontrola gideceğim. Bu arada benden özür dilerse de affedebilir. Bakalım.
Hemen yumuşuyor musun baba?
Ne yapayım kızım? Burhan'ın evine yerleşti oturuyor. Bizden habersiz Sabit Efendi'nin kızıyla evlenecek. Davetiyeyi alıcı öğreneceğiz. Söyle Sacit'e, eğer tekrar efendi olursa burada oturmasına izin veririm.
Sacit!
Ay kızım niye bağırıyorsun Sacit diye? Burhan da kalıyor ya o.
Ha öyle değil mi?
Aa, sen bu Nesteren'i çağır hemen şekerim gelsin. Siz özlemişsinizdir birbirinizi.
Buyurun.
Merhaba. Ben Nesteren. Aslı'nın okuldan arkadaşı.
Ha, hoş geldiniz. Buyurun efendim, girin.
Hoş bulduk. Ne kadar güzel bir ev.
Ah, beğendiniz mi? Ay çok teşekkür ederim. Ben çok meraklıyımdır da böyle değerli toplu olmak anlamında diyorum yani. <laughs> Makbuleciğim bak Nesteren geldi, Aslı'nın arkadaşı.
Hoş geldiniz.
Ee, şey, Aslı iş yerinde. Ee, ben bir çay koyayım, siz buyurun oturun. Ee, Makbuleciğim Nesteren'le biraz sohbet edin, değil mi canım? Hadi.
Merhaba Makbule.
Merhaba.
Nasılsın?
Şükür iyi. Siz?
Of sorma. Böyle damdan düşer gibi konuya girilmez ama. Amerika'da sevgilimi bırakıp geldim. Kafam çok karışık. Ay, aşk çok zor şey şekerim.
Ya değil mi? Herkes de aynı dert kardeş.
Aa öyle mi? Hadi ya.
Ay bir yakalasam İzzet diyeceğim. Böyle bir aldatma mevzu bahis değil diyeceğim. Ölümüye inan bana diyeceğim ama dinlemiyor ki.
Ay çok enteresan. Demek ki seni kaçırdığında aşık oldun sen bu İzzet'e.
Hmm, evet. Ben erkeği İzzet'te gördüm Nesteren. Görsen böyle arslan gibi çocuk.
Ay hadi ya, çok heyecanlı. Peki kaçırdığında ne yaptı sana? Neler söyledi?
Nasıl gidiyor?
Ne nasıl gidiyor?
Ha yani anlaşabildiniz mi diyorum Nesteren'le Aslı'nın arkadaşı.
Ya ilk kez de Aslı'nın böyle eli ayağı düzgün oturmasını kalkmasını bilen bir arkadaşı. Hayret yani. <laughs> Nesteren'in sohbeti pek tatlı yenge. İnsanın böyle açılası açılası derdini anlatası oluyor yani.
Ay çok güzel, çok. Makbuleciğim bana böyle bol köpüklü bir Türk kahvesi yapsana. Hadi canım. Hadi. Neymiş? Kafadan sakat mıymış?
Ay yok canım, olur mu öyle şey? Kaçırıldığında neler yaşadığını anlamaya çalışıyorum.
Ay, ay şekerim ne olursun kurtar şu kızı bu illetten. Sözlüsüyle barışsın. Ailece perişan olduk yani. Hakikaten yani. Ay burası da toz içinde, kusura bakma.
Toz mu?
Ha? Ay ben günde üç kere toz alırım şekerim ama camdan giriyor. Akşama da misafirim var. Hay Allah, ne yapacağım?
Aa, eviniz çok temiz. Günde kaç kere temizlik yapıyorsunuz?
Ay ben her gün temizlik yapmazsam çıldırırım. Çıldırırım. Sana bir sır vereceğim. İnanmayacaksın ama bazı geceler uykumdan uyanır, salona gelir, böyle temizlik yaparım.
Ya, tabii tabii haklısınız. Çok pislik var değil mi?
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Sokaktan ayakkabılarıyla giriyorlar evin içine. Ne oluyor sonra? Bütün o sokağın pisliği evin içinde. Ay şu halılara bir su şöyle gezdirsem mi acaba? Ay neyse, neyse. Heh, ne, ne diyordum? Şey, e, tabii herkes bizim gibi on dakikada bir elini yıkamıyor ki şekerim.
On dakikada bir. Aa, ay vay pasaklılar.
Ay hem de nasıl şekerim. Hem ben kullandığım sabun mikrop öldürücü. Yani mikropları böyle öldürüyor. Ben yıkarken elimi. Ama tabii ki kimse öyle bir şey yapmıyor ki. Sokaktan geliyorlar o pis ellerle. Geliyorlar böyle kanepeme dokunuyorlar böyle. <laughs> İğrenç, iğrenç. Ay her yer çok kirli, çok kirli. <laughs>
Anlıyorum.
Ne yazıyorsun? Ha, Makbule'nin hastalığını.
Bazen gece bir saatte kendi kendime diyorum ki sessizce geç şu aradan, öteki tarafa, yaklaş yatağına, al yastığı, saçtı bo.
Anladım. Ee, ne kadar zamanda bir geliyor bu?
Sürekli, <laughs> sürekli geliyor bunlar. Ay. Ama Makbule çok iyi kızdır. Yani Sacit gibi değil.
Hı hı.
Ne yazıyorsun?
Ee, not alıyorum.
Ha şey Makbule.
Aa, Nesteren gelmiş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Aslı da işe gidiyor. Oturup konuşuruz seninle değil mi Makbuş?
Tabii tabii konuşuruz, anlatacaklarım var. Ne oldu biliyor musun? İzzet telefonunu kapamış.
Aa hadi ya. E gel anlat anlat o zaman.
Dur bir tane Hah. Bak ya bir, bir kenara ya. <laughs> Ne oldu biliyor
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.